Kübra?
Zahide Hanım, yemeği beğendim ama içerisinde yoğun bir tereyağı kokusu var gibi geldi. Tereyağı tereyağı dediler ama ben bunda aldım <laughs> sonunda, kaç günden sonunda. Ee, ama tatlısını beğendim. Yani hani tatlı da o ben kurtaramayacak falan sandım ama tatlısını kurtarmış.
Sen de kurtarmıştın.
Evet.
Peki Yusuf?
Lezzetli bir yemek. Sadece e, biraz salça yoğunluğu var. Boğazı yakıyor. Tatlı güzel. Beğendim. Ha, sarılması gerekiyordu ama böylesi de güzel yani bir süreye göre güzel bir tatlıydı.
Sarılması gerekiyordu.
Böyle oluyor zaten.
Ha, saray sarması denildi. Şöyle rulo şeklinde.
Yani bir kat atılır üstüne böyle.
Tamam.
Şu şekilde. Rulo şeklinde.
Yok. Evet.
Rulo pasta gibi.
Aynen.
Yani onun için ama bir gün dolapta beklemesi lazım.
Ya işte o yüzden dedim. İsminin hakkını vermemiş o kadar.
Salça da neden? Ee, ben Kahramanmaraşlı olduğum için biraz oranın e, yemekleri salçalı oluyor. Ben e, biber salçamı da kendim getirmiştim. Onun için biraz acı. <laughs> E, biz
Hmm.
Yakıyor.
Bir tık daha tuzlu, evet.
severiz acıyı çünkü. Onun için.
Peki Akın, Elif. Buyurun.
Denizciğim, yemeğini, yemeğini demeyeyim. Ee, şey altındaki beğendi. Mozzarella peyniriyle mi yaptın?
Evet.
O çok acımsı bir tat vermiş ağızda. Aç.
Peynir nasıl acımsı tat veriyor?
Yani artık hangi bir şey vermişse çok acımsı. Yedim mi bilmiyorum Hünkar beğendi.
Yedim.
Tavuğu için bir şey demiyorum bak, Hünkar beğendiği için. Çok acımsı bir tat vermiş. O sizden kaynaklı mı bilmiyorum. Ee, şey hazırdı galiba şey beğendisi.
Patlıcan.
Belki ondan kaynaklı olabilir yani. Bir de aşırı tuz, tuz.
Yani bilemiyorum ama acı olacak bir şey yoktu.
Tuz, evet, aşırı tuzlu olmuş yani.
Tuzlu mu olmuş? Bilmiyorum, bana öyle gelmedi ama demek ki.
Yok, gerçekten aşırı tuzlu olmuş. Ee, çok yağlı geldi bana. Yağlı salçalı geldi.
Salçası evet ama yağını çok az kullandık.
Üzülerek söylüyorum yani. Yağlı salçalı geldi. Üzülerek söylüyorum ama tatlını Denizciğim çok beğendim.
Peki teşekkür ederim. Akın?
Valla tatlıyı önümde. Tatlıyı ben eee, bitireceğim. Tatlıyı çok beğendim gerçekten. E, eşime katılıyorum. E, yani o alttaki hünkâr beğendi falan pek onlardan anlamam ama üzeri çok salçalı ve e, biraz yağlı olmuş. E, kendisi Maraşlıymış ama ben Trabzonluyum. Ona salçalı olabilir ama benim e, ağız lezzetime göre e, çok yoğun salçası var.
Akın yemin ediyorum şiir okur gibi konuşuyorsun ya.
Teşekkür ederim.
İşte bak bu tonda sen böyle çok güzel şeyler söyleyebilirsin bence.
Hadi söyle de görelim.
Millete konuşuyor, bana konuşmuyor öyle.
Başkalarına iltifat ediyor mu?
E, iltifat edermiş gibi konuşuyor.
Yok be, ne, ne konuş, ne iltifatı ya.
Ha böyle konuşuyor bana o iyi ya öyle.
Allah'ım alemsiniz siz ya.
Ya Elif, adamı özüne döndürme hemen. Az bırak adam kibar kalsın.
Ben dayanamıyorum.
Hayır o kadar kibar, şiir gibi anlatıyor. Size de öyle gelmedi mi ya?
Bana da öyle geldi.
Şu anda var ya ne desen olur yani. Hani şu an Elif'e ne desen güzel gelecek kadına. Yine diyorsun ki böyle falan.
E, o pozisyona girersem oradan çıkamam ben. O yüzden kendimi salmıyorum.
Tamam o zaman saygı duyuyorum.
Diri durmaya çalışıyorum.
Peki teşekkür ediyorum. Turgay abi beğendiniz mi?
Abla ben yemeği beğendim de tatlı böyle ağzıma aldığım zaman böyle zor döndürdüm böyle dilimle. Zor yutabildim.
Neden?
Çok böyle yoğun E, lapa şey nasıl söylenir yani?
Çok şeker.
Aşırı tatlı.
Bal, balçık gibi böyle, çamur gibi böyle.
Ne alakası var ya?
Allah Allah.
Yani tadında bir şey demiyorum.
Muhallebi nasıl olur?
Evet, çeviremedim ben, zor döndürdüm yani.
Peki.
Bir de içinde bunun normalde ceviz olması lazım veya fındık olması lazım.
Yok, o tercihe göre değişir. Ben muzu tercih ettim.
Anladım. Yok, ben de fikrimi sundum.
Peki, yemeği nasıl buldunuz?
Peki,
Yemeği güzel ablacığım, evet. Yemeği çok güzel. Eline sağlık Cihan abi.
Sağ ol kardeşim benim.
Gökçe'cim nasıl buldunuz?
Şimdi öncelikle Cihan abinin ellerine sağlık.
Sağ ol kardeşim.
Elif de, aşağı Elif demişim pardon.
Taktı Elif'e.
Ee, Deniz,
Deniz, Deniz.
Deniz ben, Deniz
yardım ettiği için. Onun da eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi şöyle bir şey. Elif dedi ya, bir acılık var, bir tat var. Patlıcan konserve olduğu için o tat geliyor.
Hmm.
Çünkü taze yapılmadı. Bunun asıl ana şeyi nedir? Malzemesi?
Patlıcan.
Patlıcandır. O zaman ne olacaktı? iki üç tane patlıcan alınacaktı. Hemen pratik bir şekilde közlenip yapılacaktı.
Ama onun soğuma süresi falan biz o
Arkadaşlar kırk dakika süremiz var burada.
Soğuma süresi yok ya. Çatalla şöyle şak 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 yapsan zaten iki dakikada olur.
Onu biz verirdik size.
Tüpte bile gerek yok. Fırına koysaydın iki dakika zaten yine közlenecekti. Ee, üstündeki tavuğa bir şey demeyeceğim. Tavuğun lezzeti çok güzeldi. Tereyağı kokusu falan almadım ben. Ee, şimdi Deniz'e geliyorum. Bu tatlının adı ne?
Saray sarması.
Saray sarması. Neresi sarıldı bunun?
Muzlu saray sarması. Görmüyor musun?
Hayır, nerede sarılma neresi var?
Gökçeciğim? Sarılma derken yani bu üstüne atılıyor böyle.
Hayır, üstüne atılmıyor.
İki kat oluyor.
Bunu biz defalarca kaç kere yaptık. Ramazanlarda hafif bir tatlı olsun diye de yaptık. Bunu yaptığın- Hayır.
Farklı bir şey yapıyor olabilir misin? Yani böyle internete yazdığın zaman bu çıkıyor çünkü.
Altına- altına Hindistan cevizini döşersin. tamam mı?
Evet, döşedim zaten.
Muhallebisini koyarsın, soğutursun.
Evet, öyle yaptım.
Ondan sonra üstüne, içine istersen meyve koy. Genelde meyve tercih etmiyoruz biz. Ceviz olabilir, fındık olabilir. Onu aldığın zaman böyle sararsın, boyutunda kesersin. Sararsın, kesersin, tabağa öyle koyarsın.
Şu anda zaten anlattığınız aşamaların hepsini ben yaptım.
Bu yapılmış, sarılmış değil.
sadece Müsaade eder misin? Müsaade eder, Müsaade eder misin?
Sarılmış değil bu. Buyurun.
Şu an sadece vaktimiz çok fazla olmadığı için kırk dakikalık bir süreçte yarıştığımız için soğumadı. Yani onun için e, bir kat atabildim ben bunu.
Peki, e, Bu tatlıyı seçtiğinizde vaktin ne kadar süre olduğunu bilmiyor muydunuz?
yani akşamdan yapıp sabaha olsaydı evet belki döndürülebilirdi.
Ne kadar zamanda yapacağınızı, ne kadar zamanda soğuyacağınızı.
Biliyordum ama misafirlerime ben böyle saray yemekleri yapmak istediğim için.
Ama saray yemeği olmamış ki bu.
E, tadında bir problem var mı?
Sarayın neresini sarmışsınız?
Tadında tadında bir problem.
Tadı, e, tadı şöyle diyeyim ben sana. O yandı dedik ya, yanık kokusu almıyorum.
Evet. Almadım, kurtarabiliyorum.
Ama şöyle bir şey, evet yanık kokusu almadım. O konuda hemfikiriz. Fakat çok yoğun şeker tadı var. Turgay'ın da demek istediği aslında oydu. Şeker tadından ağzında geveliyorsun biraz tatlıyı. Cihan abi mutfakta çok uğraştı. Keşke sen de Cihan abi kadar uğraşsaydın.
Ben de bütün sebzeleri ben doğradım yalnız. Tatlıyı ben yaptım, sebzeleri ben doğradım.
Sebze Sebze doğramak alışverişe gitmek gibi bir şey. Kredi kartı almayla olmuyor bu işler. Yemek yapacağım.
Sen de mi kıskandın Gökçeciğim?
Yemek yapmayı izleyeceğim biraz.
Sen de mi kıskandın Gökçeciğim? Evet, şu an zaten Okan'a geliyor. Okan sabahtan beri bana.
Benim kıskanılacak bir tarafım yok çünkü aslan gibi kocam var arkamda.
Deniz Hanım.
İstediğim her şeyi alıyor zaten.
Turgay abi sana diyor.
Evet, sağ olsun.
Ben o kadar müsrif bir kadın değilim.
Aslan gibi
Her şeyi harcayayım.
Eksik etmiyorum, her şeyi de alıyorum.
Aslan gibi kardeşim benim o.
Peki.